Kick Buttowski, Buttowski. Kick Buttowski, kick, kick, Kick Buttowski, kick, kick. Kick Buttowski. Kick Buttowski.
Brad'in odası.
Lağıma düştüğümde gülmek ne demek öğreneceksin.
Oo, bunu zaten biliyorum.
Bu iş bitsin artık.
Kek.
Ha.
Bu kabul edilemez. Şu ana kadar gördüğüm en büyük felaket bu. Duvarlar yıkılmış, halı parçalanmış, yatak kırılmış. Feci hayal kırıklığına uğrattın beni. Kendine ait bir odan var ve sen ne yapıyorsun? Onu yok ediyorsun.
Ama Brad yaptı.
Ben odamdayım baba. Ders çalışıyorum. Her zamanki gibi.
Yalan söylüyor.
Kek bana başka seçenek bırakmadı. Cezalısın.
Ama baba.
Hayır ama baba yok. Bu odayı düzeltene kadar yan tarafta yaşayacaksın. Brad'le.
Ne?
Ne?
Brad'le yaşamak... Baba, Brad'le yaşamak istemiyorum. Orası dışında her yer olur baba.
Kek neden gelip oturmuyorsun? Bak, oda paylaşımının zor olduğunu biliyorum. Ama harika şeyler de yaşanır. Bak ben abimle yaklaşık 18 sene kadar aynı odayı paylaştım. Ve bu harika bir şeydi.
Kendi tarafında kal.
Sonra kolejde oda arkadaşım oldu.
Kendi tarafında kal.
Sonra annenle evlendim.
Kendi tarafında kal.
Şöyle bir düşündüm de bir odam olmamış hiç. Yani kendime ait. Her neyse bunu kaldırabilirsin değil mi?
Tabii baba, senin için her şeyi kaldırabilirim.
İyi misin baba?
Bakma oğlum, bakma, bakma.
Hayır baba. Bu küçük sıçanı burada istemiyorum.
Ben burada olmak istiyor muyum ki?
İkiniz de kesin. Siz kardeşsiniz ve iyi geçineceksiniz. Bu konuda hiçbir şey duymak istemiyorum. Yoksa ikinize de ceza veririm. Ve odayı değiştirirken beni rahat bırakın. Bunu sana söylüyorum Kick. Ve gitmeliyim.
Dur, sana yardım edeyim kardeşim.
Teşekkür ederim Brad. Ah! Ah, eşyalarım.
Odamda balık istemiyorum. Dolabımda çürüyen balık çubukları dışında ki orası yasak bölge oluyor. Yasak bölgeden söz açılmışken. Ana hatları belirlersek iyi olacak. İkimiz de biliyoruz ki babamı ikna edemeyeceğiz. Yani Brad'in odasında yaşayacaksan Brad'in kurallarıyla yaşayacaksın demektir. Evet, Brad'in kuralları. Yatağıma dokunma, dolabıma dokunma, yerlere dokunma ve tavanıma bile bakma, tamam mı? Sana bakma demedim mi ben? Bu oda bir sığınak olarak tasarlandı. Bu yumuşak dolgulu koltuk mu? Brad'in poposunun şeklini çıkarmak için. Çarşaflar mı? Brad'in uyuma alışkanlıklarına göre ayarlandı. İç çamaşırı yığınım bile mükemmel. Gördün mü? Her şey modele uygun. Yani yere bir koltuk altı kılı bile düşse fark ederim.
Vay, şuna bak. Kokusu bile iğrenç.
Kıskandın mı? Ama en önemlisi ne yaparsan yap, sakız koleksiyonuma dokunma. Mellowbrook Lisesi'nin tüm amigo liderlerinden topladım bunları. Liza Bancroft hariç. O sakız çiğnemiyor. Yani henüz. <laughs>
Yani sakız çiğnemek dilimdeki kabarıklıkları geçirecek mi?
Evet. Evet dişçi. Evet. Liza Bancroft. Sakız. Çok sakız çiğne Liza. <laughs>
Brady, en sevdiğim tek boynuzlu atım Midilli Pony Pilipa'nın cenazesini kaldırıyor. Acaba müziği birazcık kısabilir misin? Birazcık sadece.
Aa, tabii ki Brianna.
Teşekkür ederim.
Evet ses.
Bak Brad, belki bazı ortak noktalarımızı bulabiliriz ve bu sadece benim odama
Sessiz ol. Şurada bir makale okuyoruz değil mi? Oo, evet.
Hadi ama Brad, ben elimden geleni yapıyorum.
Ben ne yapmanı istersem onu yapacaksın. Canımı sıkma benim. Aslında... İşte kendi tarafında kalacaksın.
Bana uyar.
Sana uyar mı? <laughs> Seni dereotu. Odanın kapı olmayan tarafında kaldın.
Ama pencerem var. Daha havalı bir çıkış.
Ha, öyle mi? Ama benim de gübrem var.
Bende de bu var.
Hey, o benim arkamın kalıbı. Kalk oradan.
Artık değil.
Ha, öyle mi? Öyle mi? Ha, bende de bu şey var. Kırık yoyo var bak. Oo, çok şeker.
Sen onunla eğlenmene bak Brad. Çünkü bende bu var.
Hayır, bu haksız bir anlaşma. Benim odam ve benim sakızlarım, bu haksızlık. Ha, baba, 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 kek, oda, ben.
Ah, uğradığına çok sevindim Bradley. Ah, bu kadar olgun davrandığın için çok mutluyum inan. Ve biliyoruz ki olgun insanların kendilerine ait arabaları olabilir değil mi?
Babacığım, olduğundan daha iyi olacağım. Sana kanıtlayacağım ve onu aldığım zaman ne yapacağımı iyi biliyorum. Merhaba Liza. Biraz sakız ister misin? Brad tarafından tavsiye edilir bunlar. Evet, Brad. <laughs> Bu hayal işlerine bayılıyorum.
Bu çılgınlık. Brad odamı yok etti ve arabamı alıyor. Baba sana yardım edeyim. Odamı hemen bitiririz o zaman.
Hayır, babam çok haklı. Hadi odamıza dönelim ve iyi oda arkadaşları olalım.
<laughs> İyi anlaştığınızı gördüğüme sevindim çocuklar.
Merhaba babacığım. Kardeş modasına göre kucaklaşıyoruz. Seni seviyorum kardeşim.
Ah, ikinizi anlaşırken görmek beni çok mutlu ediyor. Gerçekten, gerçekten çok.
Yaramazlık yapma. Burası Brad'in odası. Tüm soruların cevabı bu modelde.
Yeter artık, ben babama gidiyorum. Baba bu da ne?
Haha, merhaba dostum, bu senin yeni yatağın.
Ama üzerinde bilardo masası yazıyor.
Dükkanda bakla kutu kalmamış, bunu koymuşlar. <laughs> Şimdi kapıyı kapatmalıyım. İş zamanı, iş zamanı, iş zamanı.
Bir şeyler dönüyor. Çünkü babam iş zamanı, iş zamanı dedi. Aç şu kapıyı baba. Brad'le ilgili bir şeyler söyleyeceğim.
Hayır, söylemeyeceksin. Evet, araba. O arabayı istiyorum dereotu. Yani o oda bitene kadar burada kalacaksın.
O arabayı alamayacaksın Brad. Eğer beni hemen çözmezsen pişman olursun.
<laughs> Ne yapacaksın peki? Beni öldürecek misin? <laughs> Bak, o araba benim için çok özel. Ve eğer bunu berbat edersen at arabasının atı olursun, tamam mı? Sıkı.
Buna bir son vermeliyim.
Evet dostum, bunu senin için getirdim.
Baba, sana tamir işinde yardım etmeliyim.
İşte al bakalım, bu bütün yaralarına iyi gelecektir.
Aha, merhaba Kiki. Beğendin mi? <laughs> Yeni odanı beğendin mi?
Harika bir adam mağarası Harry. Sonunda bir odan oldu. Kutlamak için meyve suyu ve sandviç getirdim sana.
Kiki, düşündüm de sen ve Brad iyi oda arkadaşı oldunuz. Eski odanı da neden aile oyun odası yapmayalım, değil mi hayatım?
Ailemi adam mağarası erkekler için olacak sanmıştım. Aa, oğlundan saklıyor muydun yani? Bana bir işaret çakmalıydın.
Bugün odamı geri alacağım.
Normalde sakız çiğnemem ama dişçim çiğnememi söyledi. Bakışları çok korkunç biri.
Yakaladım. Sonunda koleksiyonum tamamlandı işte. Ya da adına sakız leksiyon mu demeliydim? Ne?
Merhaba oda arkadaşım. Odayı baştan sona temizledim. Tavandan yere kadar.
İç çamaşırı yığınım temizlenmiş ve tertiplenmiş. Dolgulu koltuğum tertemiz ve dezenfekte edilmiş. Halım silinmiş. O da tertemiz olmuş. Tavanım şuna bak. Modelim bile güncellenmiş. Bunu yaptığına inanamıyorum. Bunu bana nasıl yaparsın? Sakız koleksiyonu nerede?
Pis sakızlarla dolu levhanı mı diyorsun? Burada. Gelip de alsana.
Bradley!
Odam. Hepsi benim.
Eğer benim odamda kalacaksan benim kurallarımla yaşayacaksın. Yerlerde iç çamaşırı yok, iğrenç yumuşak koltuk yok, sakız yok. İşte şimdi çok güzel olmadın mı?
Bu oda gerçekten iğrenç. Pis kokuyor ama sorun değil. Ne de olsa senin odan Harry.
Teşekkür ederim Magnus.
Dostum Wade'im nerede?
Tam 2:30 oldu. Wade'le ayak topu zamanı.
Kimse ondan iyi ayak topu oynayamaz. En iyi Wade'dir.
Wade!
Wade!
Hey Wade!
Neredesin? Tavanda çörek bırakmak Wade'in işi olamaz.
Haklısın. Yerde ya da duvarda olur ama asla tavanda olmaz.
Wade! Ay! Hemen döneceğim yazmış.
Doğru olmayan bir şeyler var.
Bu müfettiş Weinkauf, şehir güvenliği müfettişi.
İzninizle çocuklar, denetleme zamanı geldi. Ben ve eski dostum Defterim bugün dükkanları kapatmakla meşguldük. Mellowbrook Hastanesi'nde iğneler her yerdeydi. Kapatıldı. Mellowbrook Hırdavatçısı'nda raflarda çivi vardı. Kapatıldı. Ve dondurmacılara ne demeli? El sürmeden karıştırılıyormuş. Ukala biri dondurmaya kurabiye koymuş. Kapatıldı. <laughs> Ve şimdi de Food and Fix'teyiz. Belki yapış yapış bir şeyler bulurum ya da tavanda çörekler. Bilmiyorum. <laughs> Sonra burayı da kapatırım. Ve burada çalışanları kovdururum.
Ama efendim, Food and Fix Mellowbrook'un en temiz yeridir.
<laughs> Tavanda çörek falan yok zaten.
Sizin gitmeniz gereken asıl yer şey String Cheese. Evet, duydum ki orada bir kukla insanları ısırıyor.
Çok saçma.
Tekmeliyormuş demek istedim.
Çok komik.
Döşeme tahtaları çok gevşekmiş.
Ne? Benim nöbetimde olmaz. 30 dakikaya geri döneceğim. Ve eğer döndüğümde bu yerde bir tek şey bulursam Food and Fix kapatılacak. Sonsuza kadar. Güvenlik önce gelir.
Wade'i bulmak için 30 dakikamız var. Şu yapış yapış ayak izlerini takiple başlayalım. İşte orada. Wade'in şapkası. Üzerinde tuhaf bir şey var.
Çili Rito sosu. Ve Çili Rito'ya dönüşmüş.
Ya da Chillerito'ya gitmiş olabilir, değil mi? Özür dilerim. Arkadaşımızı gördünüz mü?
Onun adı Wade.
Adı Wade, uzun sırık gibi, tütsü gibi kokar.
Futenfix'te çalışıyor. Yaşı büyük.
Evet.
Arkadaşınızı gördüm. Yarım saat önce buraya geldi. İşte onu çizmiştim.
Aa, olamaz. Wade ağlıyormuş.
Hayır, herkesi gözyaşıyla çizerim.
Şu yanındaki yarmalar kim? Aa, müfettişi unut Gunter. Wade kaçırılmış resmen.
Uzaylılar tarafından.
Onları bulmalıyız. Ne tarafa doğru gittiler? Acele et Gunter.
Neden Wade'i aramıyoruz?
İyi fikir Gunter.
Wade!
Ya da onu telefonla da arayabiliriz. Alo, kimsiniz? Wade nerede? Ne? 1 milyon dolar fidye mi?
Evet, 1 milyon papel ve güzel taze bir bardak süt.
Wade'in telefonu neden sende?
Çalıların arasında çaldığını duydum.
O zaman neden benden fidye istiyorsun ki?
Çünkü parayı Wade'i bulmak için kullanabiliriz. Yani. Süte gelince onda da vücudumdaki kemiklerin gelişmesi için gereken kalsiyum var.
Aa, Wade telefonu düşürdüğünde mesaj yazıyormuş.
Tehlikeli dostum, yardım et bana.
Tehlikeli dostum. Tehlikeli dostum.
Wade'in az sayıda üretilmiş, elde dikilmiş Korint derisi topu. Onu asla elinden bırakmaz ki. Oscar, Wade'i bulmak için o topa ihtiyacımız var. Yani onu bize ver. Hayır! Gunter, o köpeği bulmalıyız. Yoksa Wade'i bulamayacağız.
Ben Wade'i gördüm.
Aa! Sen Wade'i gördün mü?
Gördüm tabii. Tarihin en müthiş gösterisini yaparak buradan geçti. Ya Kekin gösterileri kadar ciddi değildi tabii ki. Burada duruyordum ve senin geçmeni umuyordum. Her gün yaptığım gibi. Ve sonra bu oldu. Ah canım Jackie, çok güzel görünüyorsun ve seninle evlenmek istiyorum.
Ha, Jackie, neden biraz ileri sarmıyorsun?
Evet. Hayır.
Ah, o da nedir?
Yupi! Sonunda Don Zaza'nın da bir ilanı oldu. Kırılmaz maddeden yaptırmak için fazladan para verdim. <laughs>
Vay canına, bu müthişti. Ama seni öpmek kadar müthiş değildi tatlı canım Jack'im.
Tamam yeter. Wade yakınlarda olmalı. Wade!
Wade, eğer duyuyorsan adımı söyle.
Bizi duyabiliyor musun?
Ben Gunter.
Wade'in alışveriş arabası atlayışını denersek belki onu bulabiliriz ha?
Bilmiyorum Kick. Bunun sonu öldürücü olabilir.
Bunu yapmamız gerek Gunter, Wade için. Neler olduğunu bulmanın tek yolu bu.
Haklısın. Wade için!
Daha kötüsü olamazdı.
Dalağım. Wade? Wade, seni buldum.
Wade, yaşıyorsun.
Tabii ki yaşıyorum. <laughs> Bu boğazıma takılan ilk kozalak değil ki. <laughs> Bu ikincisi.
Seni bulduğumuza sevindik Wade.
Beni mi arıyordunuz ki?
Tabii ki arıyorduk.
İşte burada.
Uzaylılar!
Wade, arkana dikkat.
Koca adam, amigo grande.
Yani bu adamlar seni kaçırmadı mı şimdi?
Kaçırmak mı? Ben kaçırılmadım ki.
O zaman o ağaca nasıl çıktın?
Anlatmama izin ver. Öldürecek biraz zamanım vardı. Ben de bu arada ayak topu oynayayım dedim. Biraz Chili Rito'da takılmak istedik. Şanssız bir sos sıçratma olayından sonra biraz top oynamaya karar verdik. O trajedi olana kadar. Oscar'ı yakalayıp topumu almak için fazladan hıza ihtiyacım vardı.
Wade yaralanabilir. Alışveriş arabaları böyle tepeler için yapılmamıştır.
Neden benden hep şüphe ediyorsun? Harika bir fikir Amigo Grande desen ölür müsün sanki?
Sana böyle seslenmem. Sadece Wade seslenir. Senin adın Richard.
Sonunda Don Zaza'nın da bir ilanı oldu. Kırılmaz maddeden yaptırmak için fazladan para verdim.
Koca adam haklıydı. Alışveriş arabası iyi fikir değildi. Hey!
Topunu geri getiremediğimiz için çok üzgünüz Wade.
Evet, o köpeği yakalamak imkansız.
Sorun değil amigos. Denediğiniz için teşekkürler.
Yani bu yüzden mi bana yardım mesajı gönderiyordun?
Evet ama bu önceydi. Neden yazdığımı bile hatırlamıyorum. Ama yine de beni aradığınız için teşekkür ederim.
Kick müfettiş.
Ha, onu unuttuk bak.
Ne müfettişi?
Food and Fix'e gidiyor. Ondan önce gitmemizin imkanı yok Kick.
3 saniye sonra burada olacak.
Bu zaman fazlasıyla yeter.
<laughs> Wade, yeniden buluştuk.
Bunu iyi anlamda karşılıyorum.
Evet, <laughs> ne zamanı biliyor musunuz? Eski dostum defterim ve kalemim zamanı. Dükkan kapamakta kullandığım defter ve kalem. Ama bunlara gerek yok. Tebrik ederim çocuklar. Bu yıllardır gördüğüm en güvenli dükkan. İnanılmaz. Şimdi <laughs> dolaptan soğuk bir meşrubat alabilirim artık.
Hey, bu Oscar.
Ve ağzında da ayak topun.
Ne? Az sayıda üretilmiş, elde dikilmiş Korint derisi ayak topu mu?
Aynen öyle. Sen de mi ayak topuyla ilgileniyorsun?
1987 yılı ayak topu oyuncusuyum. Alkışları alayım.
Dostum, tanıdık geldiğini biliyordum. Biraz ayak topu oynamaya ne dersin?
Arabayı hemen çalıştırıyorum. Sen de topu kap.
Evet Wade, iyi olduğuna sevindik.
İşimi kurtarmana yardım ettiğimize de.
Teşekkürler dostlar ama işimi kurtarmadınız. Yeni adamın işini kurtardınız.
Yeni adam mı?
Yeni adam mı?
Yarı zamanlı çalışacak birini işe aldık. Bu saatlerde çalışmıyorum. Onun işini kurtardınız.
İşimi kurtardığınız için teşekkür ederim dereotları. Bu iş kuralları tam bir baş belası. <laughs> Ama en iyi kısmı ne biliyor musunuz? Bedava soğuk içecek. Şimdi yolumdan çekilin dereotları. Soğuk içecekler. Hepsi yanıyor.
Evet, işte bu her şeyi düzene soktu. Foot and Fix kurtuldu.
Ve Wade'in yeni bir ayak topu arkadaşı var.
İşte bunu hiç düşünmemiştim.
Kapatıldı.
O müfettişi de ısırdın öyle değil mi?